Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Arife Ovacıklı. Bu videomuzda sizlerle topraklama ve elektroskopla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk olarak konumuzu bir hatırlayarak başlayalım. Topraklamadan bahsetmiştik arkadaşlar. Topraklama bir cismin nötrlenmesini sağlardı. Yani bir cismin toprağa iletken bir telle bağlanarak cismin son durumda nötr hale gelmesini sağlar diyoruz. Eğer elimizde eksi yüklü bir cisim varsa bu cismin içerisindeki eksi yük fazlalıkları iletken tel yardımıyla toprağa geçer ve cisim son durumda nötr olur diyebiliriz. Eğer elimizde artı yüklü bir cisim varsa artılar hareket edemeyeceği için topraktan bu cisme eksi yükler gelecektir ve cisim son durumda yine nötr olacaktır diyebiliriz. Bir de elektroskopumuz vardı arkadaşlar. Elektroskop dediğimiz alet bir cismin yüklü olup olmadığını ya da yüklü ise hangi cins elektrik yüküyle yüklü olduğunu anlamamıza yarayan alettir. Burada elektroskop iki kısımda inceliyorduk. Bir yaklaştırma durumları vardı, bir de dokundurma durumları vardı arkadaşlar. Öncelikle yaklaştırmayla başlayalım. Yaklaştırma kurallarımızda eğer elimizde nötr bir elektroskop varsa buna artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımızda artılar eksileri en yakınına yani topuza çeker. Artılar artıları en uzağa yani yapraklara iter. Son durumda topuzumuz eksi, yapraklarımız artıyla yüklenir. Yapraklardaki yük miktarı arttığı için biraz açılır diyebiliriz. Bunun tam tersi durumda eğer nötr bir elektroskopa eksi yüklü bir cisim yaklaştırdığımızda eksiler artıları en yakına çekeceği için topuz eksi, e, artı, eksiler eksileri en uzağa iteceği için yapraklarımız son durumda eksi olacaktır. E, yapraklardaki yük miktarı arttığı için yine yapraklarımız açılır diyebiliriz. Eğer artı yüklü bir elektroskopa yine artı yüklü bir cisim yaklaştırılırsa artılar artıları iteceği için yapraklardaki artı yük miktarı artacaktır. Bu yüzden yapraklar biraz daha açılır diyebiliriz. Eksi yüklü elektroskopa eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsak eksiler eksiler iteceği için yapraklardaki eksi yük miktarı artar ve yapraklar biraz daha açılır diyebiliriz. Eğer artı yüklü bir elektroskopa eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsak eksiler artıları çekeceği için e, yapraklardaki artı yük miktarı azalır. Bu yüzden yapraklar biraz kapanır diyebiliriz. Bir de dokundurma kurallarımız vardı arkadaşlar. Dokundurma kurallarında elektroskopun topuzuyla cismi özdeş düşünüyoruz. Özdeş olanlarda her zaman eşit bir paylaşım söz konusuydu. Örneğin nötr bir elektroskopa artı yüklü bir cismi dokundurursak arkadaşlar artı dört olursa cismin baştaki yükü artı iki artı iki diye paylaşacakları için son durumda nötr olan elektroskopumuz artıyla yüklendiği için bu yüzden de yapraklarımız açılır diyebiliriz. Yine başlangıçta nötr olan bir elektroskopa eksi yüklü bir cisim dokundurursak eksi iki eksi iki şeklinde paylaşacakları için yapraklarda yük miktarı olacaktır ve yapraklar biraz daha açılır diyebiliriz.
Eğer eksi yüklü bir elektroskoba yine eksi yüklü bir cisim dokundurursak veya aynı yük arkadaşlar artıya artı da dokundursak yine aynı sonuçlar olacaktır. Eksiye eksi dokundurursak burada miktarlar önemli. Eğer eşitse arkadaşlar eksi iki eksi iki şeklindeyse eşit olursa herhangi bir şey bir değişiklik olmaz. Eğer elektroskopun yük miktarı cisimden fazlaysa eksi dört olsun. Burada topluyoruz. Eksi dört artı eksi iki diyoruz. Toplarsak eksi altı. Özdeş olduğu için ikiye bölüyoruz. Eksi üç arkadaşlar. Burada eksi üç olduğu için eksi altıyı ikiye bölersek eksi üç. Eksi üç arkadaşlar eksi dörtten eksi üçe düşmüş, yani yük miktarı azalmış. Bu yüzden yapraklar biraz kapanır diyebiliriz. Eğer arkadaşlar yapraklı e, cismin yük miktarı elektroskoptan fazlaysa, cismin yük miktarı elektroskoptan daha fazlaysa yine toplayıp ikiye bölersek sonuç eksi üç olacaktır. Ama bu sefer elektroskopumuzun yük miktarı eksi ikiden eksi üçe çıktığı için yapraklar biraz açılır diyebiliriz. Peki zıt yüklü olursa arkadaşlar? Zıt yüklü olursa burası önemli. Ee, yine miktarlar önemli. Eksi iki artı iki şeklinde olursa toplarsak sıfır olacağı için yapraklar tamamen kapanır diyoruz. Eğer tam tersi şekilde arkadaşlar fazlalık ya da eksiklik durumu söz konusuysa ilk başta elektroskopun yük miktarının cismin yük miktarından büyük olduğunu düşünelim. Eksi dörde artı iki. Toplarsak arkadaşlar bu sefer eksi dört artı artı iki dedik. Toplamımız eksi iki. ikiye bölersek özdeş olduğu için eksi bir olacaktır. Burada eksi dörtten eksi bire düştüğü için arkadaşlar yapraklar biraz kapanır diyebiliriz. Peki tam tersi şekilde eğer cismin yük miktarı daha fazlaysa elektroskoba göre bu sefer ne yapacağız? Bu sefer arkadaşlar artı altı olsun. Burası da eksi iki olsun. Topladığımız zaman artı altı artı eksi iki diyoruz. Toplarsak artı dört, özdeş olduğu için ikiye bölüyoruz. Artı iki arkadaşlar. Artı, e, artı iki elektroskopun artı iki cismin. Bu sefer dikkat edelim, eksiden artıya geçti. Yani işaret değiştirdi. İşaret değiştirirken sayı doğrusu gibi düşünün. Arada sıfır yaşayacak. Bu yüzden önce tamamen kapanacak, sonra tekrar açılacak arkadaşlar. Buraya dikkat. üç tane durumumuz söz konusu. Fakat bunların hiçbirinde de açılma söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden zıt yüklü cisimleri birbirine dokundurursak, bir elektroskopa kendisiyle zıt yüklü başka bir cismi dokundurursak açılma olmaz. Ya tamamen kapanır ya biraz kapanır veyahut yapraklar önce kapanır sonra tekrar açılır diyebiliriz. Açılma olmadığını bilmemiz gerekiyor.
Sorularımıza devam ediyoruz. Birbirine dokunan iletken ve eksi yüklü K L küreleri yalıtkan bir iple tavana asılıyor ve L küresi iletken bir telle toprağa bağlanıyor. Toprağa bağlanması demek arkadaşlar cismin nötr hale gelmesi demektir. Burada K ve L eksi kürelerimiz birbirine topraklama olmadan dokunsaydı eşit olarak paylaşırlardı toplam yükü. Fakat topraklamaya bağlandıktan sonra artık her ikisinin de son yükünün nötr olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden K'nın son yükü eksi değil, eksi değildir. L'nin son yükü artı değildir. K ve L'nin topraklama sonrası yük durumları aynıdır ve nötrdür diyebiliriz. Bu yüzden cevabımızın C şıkkı olması gerekiyor. Yük durumları farklı da değildir. Aynı ve nötrdür diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Yükü bilinmeyen K ve L cisimleri ilk durumda nötr olan elektroskoplara dokundurulduğunda şekil bir demiş arkadaşlar. Şekil birde dokundurma var. Şekil ikide ise M N cisimleri ilk durumda nötr olan elektroskoplara yaklaştırıldığında diyor. İkinci şeklimizde de yaklaştırma var arkadaşlar. Burada e, başlangıçta nötrmüş, bizim K, L, M, N kürelerinin yüklerini bulmamızı istiyor. Hangilerinin yükleri aynı cins yükle yüklüdür diye soruyor. Burada arkadaşlar K cismi ilk başta yüklü olduğunu biliyoruz. Nötr olan elektroskopa dokundurulduğunda elektroskopun son yükü artı oluyormuş. O zaman demek ki K'nın ilk yükü artı ki bunu paylaştıktan sonra elektroskopun yükünün de artı olduğunu söyleyebiliriz. L'de ise burada arkadaşlar L'nin bir ilk yükü var. Nötr olan elektroskopa dokundurulduğunda burada paylaşmışlar ve elektroskopumuzun son yükü eksi olmuş. Demek ki L'nin ilk yükü eksidir ki dokundurduktan sonra elektroskopta eksi olabilsin. M'de ise arkadaşlar yaklaştırma söz konusu bu sefer. Ee, öyle bir cisim yaklaştırmışım ki eksileri en yakınına, artıları ise en uzağa itmiş. Ne yaklaştırırsak yapar arkadaşlar bunu? Artı yüklü bir cismi yaklaştırırsak yapar. O yüzden M'miz de artı yüklüdür diyebiliriz. N'de ise bu sefer arkadaşlar artıları en yakınına, eksileri en uzağa itmiş. Bunu kim yapar? Eksi yüklü bir cisim yapabilir. Artıları en yakınına çekip eksileri en uzağa itebilir. O yüzden N'mizin yüküne de eksi yüklü bir cisimdir diyebiliriz. K ile M arkadaşlar, L ile N aynı yüklüdür diyebiliriz. O zaman bir ve dörttür cevabımız diyoruz. Cevabımız Bursa. Evet. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Mert nötr elektroskobu elektrik yüküyle yüklemek istiyor. Elektroskopumuz başta nötr, yapraklarımız kapalı. Bunun bir şey yaparak yüklenmesini istiyoruz. Hangisini yapması uygundur diyor. Elektroskoba artı yüklü bir cisim dokundurmak. Evet arkadaşlar, bir cisim dokundurursak bunu paylaşacaklardır. O yüzden Elektroskopumuzu son durumda yüklü hale getirebiliriz. Elektroskopa eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsak eğer artıları en yakınına, eksileri en uzağa itecektir. Ama elektroskopumuzun yine toplam yük miktarları birbirine eşit olduğu için yine nötr olur. Çünkü dokundurmuyor. Bu yüzden iki de olmaz arkadaşlar. Elektroskopu topraklama. Topraklamak her zaman cismi nötrler. Bize yüklenmesini istiyor. O yüzden cevabımız yalnız bir A şıkkıdır diyebiliriz. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Aydan yandaki elektrik yükleri gösterilen X cismini nötr hale getirmek istiyor. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Artılar eksileri götürdüğü takdirde elimizde sadece artı fazlalığımız kaldı. Bu yüzden bu cismimiz artı yedi yüklüdür diyebiliriz. Buna göre işlemlerden hangilerini yaparsa amacına ulaşmış olur diye soruyor. Nötrlemesini istiyor arkadaşlar. Yapacağımız iki şey var. Şıklara hiç bakmadan. Yapacağımız şeyler şunlar arkadaşlar. Birincisi ya cismi topraklayacağız. Topraklanmalı. Veya arkadaşlar eksi yedi yükü olan bir cisim dokundurulmalı. Yani eksi yüklü bir cismi dokundurursam, eksi yedi olan bir yüklü cismi dokundurursam son durumda toplamları sıfır olacağı için e, nötrlenecektir diyebiliriz. X cismi toprağa bağlanmalı olabilir. X cismine artı yüklü bir cisim dokundurmalı. Hayır arkadaşlar, artı miktarını daha da artırır ya da azaltır. Fakat nötrlemez. O yüzden iki olamaz. X cismine eksi yüklü bir cisim yaklaştırmalı demiş. Fakat yaklaştırmak bizim işimizi görmez, dokundurmak görür arkadaşlar. O yüzden üç de olamaz. Cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Başka bir sorumuza geçiyoruz. Yüksek binaların ve minarelerin üzerinde bulunan paratonerler yıldırımın bize zarar vermesini engeller. Nasıl yapıyor arkadaşlar bunu? Havadaki gaz taneciklerimiz birbirine sürtünerek elektriklenme yapıyor ve bulutlarda eksi yük fazlalığı oluşuyor. Daha sonra biz paratoner diye isimlendirdiğimiz metal, yani iletken bir çubuk kullanıyoruz. Ve bu iletken çubuğu artıyla yüklüyoruz arkadaşlar. Artı yükle yüklüyoruz. Neden artı? Çünkü bulutlardaki eksiği kendisine çekebilmesi lazım. Eksiği kim çeker? Artı yük çeker. Bu yüzden sürekli arkadaşlar eksi yükler bu metal çubuğa gidecektir. Ve iletken olduğu için etrafa hiç zarar vermeden direkt toprağa düşecektir. Bir çeşit topraklama yöntemidir. Kesinlikle doğru. Toprağa bağlanan iletken bir çubuktur. Evet arkadaşlar, yazmıştık zaten. Gökyüzünde bulunan yüklerin güvenli bir şekilde toprağa akmasını sağlar. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Neden güvenli? Eğer paratoner kullanmamış olsaydık burada en yüksek ne varsa etrafta, bu bir cami minaresi olabilir, bir gökdelenin tepesi olabilir, bir hastane olabilir, oraya düşerdi. Ama etrafta paratoner olduğu sürece kendisine çekecektir. Bu yüzden de güvenli bir şekilde o akımların toprağa inmesi sağlanır. Bu nedenle cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi elektrik enerjisini diğerlerinden daha farklı bir enerji çeşidine çevirmek amacıyla üretilmiştir? Çamaşır makinesi arkadaşlar elektrik kullanıyor biliyorsunuz ki. Buradaki iç hacmi kazanı döndüğü için hareket enerjisine döndürmüştür. E, mikser elektrikle çalışır. Şuradaki pervaneleri döndüğü için yine harekete dönüştürmüştür diyebiliriz. Televizyonda elektrik enerjisi ışık enerjisine dönüşür diyebiliriz. Vantilatörde ise yine elektrik enerjisi ortadaki şu yapraklarını döndürdüğü için harekete dönüştürmüştür diyebiliriz. Hangisi farklı bir e, çevirmedir diye soruyor. O yüzden cevabımız C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Defne plastik bir balonu saçına sürterek şekil birdeki gibi nötr bir elektroskoba yaklaştırıyor. Şekil ikide aynı balonu nötr elektroskoba dokunduruyor. Birinde yaklaştırma var, diğerinde dokundurma var ve elimizde plastik bir balon var. Plastik dediğimiz ebonitti ve ebonit ilk baş harfinden aklımıza gelecekti. Eksi yüklüydü arkadaşlar. Şekil birde eksi yüklü bir cismi yaklaştırıyoruz nötr elektroskoba. Nötr elektroskoba eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsak artıları en yakınına, eksileri en uzağa iter ve yapraklar açılır diyebiliriz. Şekil ikide ise eksi yüklü bir cismi nötr elektroskoba dokunduruyoruz. Balonun yük miktarı neyse elektroskopla eşit bir şekilde paylaşacaktır ve son durumda elektroskopumuz da eksi yüklü olur diyebiliriz. Şekil birde elektroskopun yaprakları açılır. Yapraklarda eksi kaldığı için eksiler birbirini ittiği için arkadaşlar yapraklarda açılma gözlenecektir. Şekil ikide elektroskop artı ile yüklenir. Hayır arkadaşlar, eksi yükle yükleniyor, o yüzden yanlıştır. Şekil ikide balon nötr hale gelir diyor arkadaşlar ama eksi yük dokundurduğu için eksiyle yüklenecektir. Bu da yanlış bir ifadedir diyebiliriz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Nötr X küresine yüklü Y çubuğu yaklaştırılıyor ve X küresi şekildeki gibi toprağa bağlanıyor diyor arkadaşlar bize. Burada elimizde nötr bir küremiz var. Yüklü bir Y çubuğumuz var. Ve daha sonra topraklama bağlantısı kesildikten sonra X küresi ve Y çubuğunun yükleri hangisi olabilir diye sormuş. Bu tarz sorularda her zaman zıt yüklenmek zorundadır. Neden arkadaşlar? Çünkü deneme yapalım. Diyelim ki Y küremiz eksi yüklü olsun. Eksiler eksileri iteceği için burada X cisminin içerisindeki eksileri en uzak nokta olan toprağa itecektir. Artılar ise en yakın olan kürenin bu tarafına çekecektir. Yani artıyla yüklenir, zıt. Tam tersi olsaydı Y küremiz artı olsaydı arkadaşlar, artı yüklü olmuş olsaydı artılar artıları iteceği için toprağa artıları itecektir. Topraktan kendisine eksi yükler çekecektir. O yüzden son durumda X küremiz eksiyle yüklenmiş olur diyebiliriz. Burada her zaman zıt olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. X ve Y'nin zıt olduğu arkadaşlar sadece A şıkkımız vardır. O yüzden cevabımız A'dır diyebiliriz.
Diğer sorumuza devam ediyoruz. Yükü bilinmeyen X çubuğu, yükü bilinmeyen yaprakları açık Y elektroskobuna dokundurulduğunda elektroskopun yaprakları şekildeki gibi biraz daha açıldığı görülüyor. Buna göre başlangıçta X çubuğunun ve Y elektroskobunun yükleri hangisidir diye soruyor. Burada arkadaşlar Y elektroskobunun yükü bilinmiyor fakat yapraklar açık demiş. Yapraklar açıksa kesinlikle yüklüdür. Yani nötr değildir arkadaşlar. Burada yüklü olduğunu biliyoruz. Nötr olmadığı için B şıkkını eleyebiliriz. Diğer şıklarımıza bakarsak yükü bilinmeyen X çubuğu yükü bilinmeyen e, yapraklar açık Y elektroskobuna dokundurulduğunda yapraklar biraz daha açılıyorsa bunlar aynı yüklü olmalı. Neden arkadaşlar? Çünkü zıt olma ihtimalinde üç durumumuz vardı. Yapraklar tamamen kapanabilir, yapraklar biraz kapanabilir, yapraklar önce tamamen kapanıp sonra açılabilir. Fakat açılma durumu söz konusu değildi, hatırlayın. Bu videomuzun ikinci slaytında vardı arkadaşlar, ikinci sayfasında vardı. O yüzden e, açılma durumu söz konusu olmadığı için zıt diyemeyiz. Aynı yükle yüklenmek zorundadır. Peki burada arkadaşlar hemen bir deneme yaparsak eksi ile eksi dokundurulduğunda nasıl olur? Örneğin y'nin yük miktarına eksi iki, x'in yük miktarına eksi dört dersek. Toplayıp özdeş olduğu için ikiye bölersek eksi üç, eksi üç düşecektir. Burada eksi dörtten eksi üçe cisminki düşüyor. Fakat e, elektroskobunki arttığı için arkadaşlar yapraklar açılır diyebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Pozitif artı yüklü bir çubuk nötr X küresine yaklaştırılıyor. Daha sonra X küresi aşağıdaki gibi toprağa bağlanıyor. İlk önce topraklama kesilip sonra yüklü çubuk uzaklaştırıldığında X küresinin yük durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye soruyor arkadaşlar bize. Burada pozitif yüklü bir çubuğumuz var. Nötr X küresine yaklaştırıldığında eksileri en yakınına çekecektir. Artıları en uzak nokta olan toprağa itecektir. O yüzden topraklama bağlantısı kesildikten sonra X cisminin kesinlikle eksi yüklü olduğunu söyleyebiliriz. Yani içerisinde eksi yük fazlalığı olmak zorunda. Şıklarda eksi yük fazlalığını veren şıkkımız ise C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Bu nedenle cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Ülkemizde elektrik enerjisi büyük oranda termik santral, hidroelektrik santrallerden elde edilmektedir. Termik ve hidroelektrik. Termik santrallerde kaynak olarak kömür veya petrol kullanılmaktadır. Ülkemiz petrolün büyük bir kısmını yurt dışından almaktadır. Burada arkadaşlar termik santral dediği yenilenemez enerji kaynakları. Hidroelektrik dediğimiz ise yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Buna göre, bu yazıya göre demiş arkadaşlar bize hangi yorum yapılamaz diye soruyor. Ülkemizde elektrik büyük oranda yenilenemez enerji kaynaklarından elde edilir. Evet, burada kömür ve petrolden bahsediyorsa arkadaşlar bunu söyleyebiliriz.
Elektrik üretimi sırasında kullanılan kaynaklar sera etkisini azaltmaktadır demiş. Fakat arkadaşlar sera etkisi dediğimiz karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit olmak üzere üç tane gazımızdı. Ve buradaki karbondioksit arkadaşlar kömürlerin ve petrollerin yanması sonucu açığa çıkan gazla oluşuyor, oluşuyordu ya da gazın içerisinde vardır diyebiliriz. Bu yüzden sera etkisini azaltmaz, tam tersine artırır diyoruz. Elektrik üretimi çevre kirliliğine yol açmaktadır. Buradaki gazlar arkadaşlar çevreyi veya havayı kirletebilir. O yüzden buna da doğru diyebiliriz. Elektriğin tasarruf edilmeden kullanılması ülkemizi enerji açısından dışa bağımlı. Dışa bağımlı demek yurt dışından almak demek arkadaşlar. O yüzden bunu da çıkartabiliyoruz. Fakat cevabımız B olan şıkkımızı çıkartamıyoruz diyoruz. Diğer sorumuza devam edelim. Şekildeki yüklü elektroskoba yüklü K cismi yaklaştırıldığında elektroskopun yaprakları bir miktar daha açılıyor. Buna göre K cisminin ve elektroskopun yükleri aşağıdaki verilenlerden hangisi olabilir diye sormuş arkadaşlar. Burada yüklü bir elektroskopumuz, yüklü bir K cismimiz var. O zaman bunlar nötr değil. B ve D şıklarını çok rahat bir şekilde eleyebiliriz arkadaşlar. Yüklü değil. Yani burada yüklü yani nötr değil demek istiyor arkadaşlar. Nötr olması için hatırlayalım. Daha önceki videolarımızda, konu anlatım videolarımızda bahsetmiştik. Yüksüz demekti arkadaşlar. Fakat buradaki yüksüzden biz yükü yok diye anlamıyorduk. Sadece artı yük miktarı ile eksi yük miktarının birbirine eşit olduğunu söylüyorduk. Fakat bunu yüksüz diye ifade ediyorduk. Yani nötr dediğimizin yüksüz olduğunu bilmeniz gerekiyor. Fakat yüksüz demek hiç taneci yok demek değil burada kelime anlamı olarak. Artı ve eksilerin birbirine eşit olması demek. O zaman burada B ve D şıklarını eleyebiliyoruz. Diğer şıklarımıza bakarsak, şimdi zıt olma ihtimaline bakarsak arkadaşlar açılması var mı? Açılma olasılığı var mı bakalım. Zıt olsaydı eksi elektroskoba artı yüklü bir cisim yaklaştırılsaydı, bize arkadaşlar yaklaştırmaktan bahsetmiş. Eksileri çekeceği için artılar yapraklardaki eksiler yukarıya doğru çıkar ve yapraklardaki yük miktarı azalacağı için yapraklarımızın biraz kapanması söz konusu olurdu. O yüzden zıt olamaz. Cevabımız bu nedenden dolayı C'dir diyoruz. Bunu da deneyelim. Eksiye eksi arkadaşlar. Eksiler eksileri iteceği için e, topuzdaki eksi yüklerimiz yapraklara doğru hareket edecektir. Yapraklardaki eksi miktarı arttığı için yapraklar biraz daha açılır diyebiliriz. Bu nedenle cevabımız C'dir diyoruz. <clears throat> Şekildeki negatif yükle yüklü elektroskoba ipek kumaşa sürtülmüş cam çubuk. Cam çubuk artı ipek kumaş eksiydi. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi kesinlikle gerçekleşmez diye soruyor arkadaşlar. Dokundurma olayı var. Dikkat. Burada cam çubuğu eksi yüklü bir elektroskoba dokunduruyoruz. Dokundurmada üç tane e, olasılığımız vardı. Zıt yükleri dokundurduğumuzda.
Burada arkadaşlar birinci olayımız tamamen kapanır demiştik. Tamamen kapanır. İkinci olasılığımız biraz kapanır. Üçüncü olasılığımız önce tamamen kapanır. Sonra biraz açılır diyebiliriz. Ama fakat arkadaşlar burada biraz açılma olasılığı yoktur. Yani kesinlikle açılamaz diyoruz. Biraz açılma olasılığı yok. O zaman şuradaki ihtimallerimize bakalım. Tamamen kapanması için eşit olması lazım. Biri artı iki, diğeri eksi iki ise toplarsak sıfır olur. Nötrlendiği için tamamen kapanır. Biraz kapanması için arkadaşlar bu sefer elektroskopumuzun yük miktarının eksi altı, diğerinin yük miktarından daha fazla olması lazım. Toplarsak eksi dört, ikiye bölüyoruz özdeş olduğu için eksi iki. Eksi altıdan eksi ikiye düştüğü için biraz kapanır diyebiliriz. Peki önce kapanıp sonra açılması için bu sefer cismin yük miktarının elektroskopun yük miktarından daha fazla olması gerekir. Toplarsak artı dört, özdeş olduğu için ikiye bölüyoruz artı iki. İşaret değiştiği için arkadaşlar o arada sıfır yaşadığı için önce tamamen kapanıyor sıfır yaşadığı anda, sonra biraz açılır diyebiliriz. Bu nedenle açılma olasılığı yok. Olasılıklarımızın hepsi de bu şekilde. Elektroskopun yaprakları tamamen kapanabilir. Evet arkadaşlar, tamamen kapanabilir. Elektroskopun yaprakları biraz kapanır. Bu da olabilir. Elektroskopun yaprakları önce tamamen kapanıp sonra tekrar açılabilir. Bu da olur arkadaşlar. Elektroskopun yaprakları biraz daha açılabilir. Bu şıkkımız kesinlikle olmaz diyoruz. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Şekildeki nötr elektroskoba negatif yükle yüklü iletken bir cisim dokunduruluyor. Elimizde nötr bir elektroskopumuz var. Negatif yüklü bir cismi dokunduruyoruz. Burada arkadaşlar ne olur? Hangisi olamaz diye sormuş bize. Ee, burada son durumda arkadaşlar kesinlikle elektroskopumuz e, eksiyle yükleneceği için yapraklar biraz açılır diyoruz. Elektro, elektroskopun yaprakları açılır. Kesinlikle doğru. Cisimden elektroskoba negatif yük geçişi olur. Cisimde negatif yük fazlalığı olduğu için elektroskoba geçecektir. Burada evet yük geçişi cisimden elektroskoba doğrudur diyebiliriz arkadaşlar. B şıkkımıza doğru. Elektroskopun topuzu pozitif, yaprakları negatiftir diyor. Hayır arkadaşlar. Burada elektroskopumuzun hem topuzu hem de yaprakları negatiftir demesi gerekiyordu. O yüzden C şıkkımız yanlış. E, dokunmayla elektriklenme gerçekleştirilmiştir. Evet, şurada dokunduruluyor diyor arkadaşlar zaten. O yüzden D şıkkımız da doğrudur diyoruz.
Diğer sorumuza devam ediyoruz. Özdeş X ve Y elektroskoplarının yük miktarı eşit fakat yük türleri zıttır diyor arkadaşlar. Peki yük miktarları eşit, yük türleri zıtsa burada arkadaşlar anahtar kapatıldığında hangi durum gerçekleşir diye sormuş. Anahtarın kapatılması demek iki cismi birbirine dokundurmak demek aslında. İletken bir tel olduğu için yük geçişi olacaktır iki taraflı da. Bu yüzden son durumda cisimlerin nötrlenmesi gerekecektir. Eksi iki arkadaşlar buradaki iki fazlalığı diğer tarafa geçer. Bu yüzden son durumda iki cisim de nötr duruma gelir diyebiliriz. X pozitif, Y negatifle yüklenir. Hayır. Y pozitif, X negatiftir. Hayır. X ve Y elektroskopları nötrdür. Evet arkadaşlar, cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Başlangıçta nötr olan K L M levhaları eksi yüklü küre şekildeki konumda tutuluyormuş. Bir süre beklendikten sonra önce toprak bağlantısı kesiliyor. Bu birinci işlem. Bir anahtarı açılıyor. Bu ikinci işlem. Daha sonra küre uzaklaştırılıyor. Bu da üçüncü işlemimiz. Şimdi arkadaşlar eksi yüklü bir küremiz var. Bu eksi yüklü küreye M cismi arkadaşlar toprak bağlantısı yapılmış bir şekilde yan tarafında tutuluyor. O zaman eksiler eksileri iteceği için M'deki en uzak nokta toprak, toprağa itecektir. Ve M'miz arkadaşlar son durumda artıları en yakınına çekerek artıyla yüklenmiş olur diyebiliriz. K ve L'de ise arada iletken bir tel olduğu için arkadaşlar burada e, birbirine yük geçişini sağlayacaktır. Eksiler eksileri iteceği için K'ya yani en uzak noktasına iter. Eksiler artıları çekeceği için L'ye en yakın noktasına çeker diyoruz. Toprak bağlantısını kestik. M'miz artı yüklü kaldı. Anahtarı açtık. K'mız eksi, L'miz artı kaldı. Küreyi uzaklaştırdık. Son yüklerimiz bu şekilde oldu diyebiliriz. K'nın o zaman arkadaşlar yükü artı yüklüdür diyor. Hayır, K'nın yükü eksi yüklüdür. L'nin yükü eksidir demiş. L'nin yükü artıdır arkadaşlar. M'nin yükü artıdır demiş. Evet arkadaşlar, M'mizin yükü artıdır diyebiliriz. Cevabımız bu yüzden yalnız üç olan A şıkkıdır diyebiliyoruz. Son sorumuz arkadaşlar. Canan nötr X küresini topraklama olayından da yardım alarak eksi yükle yüklemek istiyor. Buna göre Canan aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Arkadaşlar küremiz nötr. Benim bu küreyi eksiyle yüklemem için bir de topraklamayla birlikte yapmam için topraklamaya bağladığım bir cismi e, X cismine bir cisim yaklaştıracağım. Ama yaklaştırdığım cisim öyle bir yüklü olmalı ki topraktan kendisine eksi yük çeksin, toprağa artı yükleri itsin, sonra topraklama bağlantısını kestiğimizde cisim eksi yüklü kalsın. Kimdir arkadaşlar bu? Eksileri kendisine çekecek artı yüktür diyebiliriz. Yani X küresine artı yüklü bir cismi yaklaştırmalıyız. Dokundurma değil, yaklaştırmaktan bahsediyoruz. Bunu veren şıkkımız da A şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu dinlediğimiz konuyla alakalı siz de bu sorulardan yardım alarak soru çözümü yaparsanız konunun daha net bir şekilde pekişmesini sağlarsınız. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.